Ünlüler 4, gönüllüler 3. Gönüllülerden eşitlik gelecek mi burada? Yoksa Halil tekrar farkı 2'ye mi çıkartacak? Hazır. Halil ve Alper hızlı bir kaydıraktan sonra süratle parkura devam etmeleri lazım.
Haydi Alpi, avatar geldi, avatar.
Su doldurma işleri başladı.
Evet Halil.
Alper
Sakin oğlum, sakin.
ve Halil ikilisi daha hızlı sanırım. Evet, kesinlikle daha hızlı davranıyorlar. İlk oyunlarıyla alakaları yok.
Sakinleş Halil. Titriyor.
Ama bakalım bu hız onları yanıltır mı?
Haydi al al al.
Hatayı sürükler mi? Halil almayı başardı. Alper. Şimdi Alper de aldı.
Evet Halil.
Seri bir denge tahtası. Halil, Alper çıktılar. Alper biraz suyunu döktü.
Alpi yavaş.
Alpi bravo.
Ben iyimserim belki de biraz diyorum ama Halil bu arada ortak engel önce girdi.
Alp'im yavaş. Alp'im yavaş oğlum, yavaş, sakinleş.
Sakin tamam. Önemli değil. Suyu dökme sakın Alpi.
Sakinleş.
Sular bol keseden dökülüyor şu anda.
Yapacak şeyimiz yok şu an. Hadi aslanım.
Halil. Halil denge tahtasında. Alper rakibin arkasında.
Diril diril, diril diril.
Bir önceki oyununda arkadaşlarına ses istemiyorum demişti Halil atışlarda. Özellikle Kürşat'la hafif bir sürtüşme yaşamışlardı ama bakalım şimdi
Halil burada zaman kazanacaksın, unutma.
takım nasıl bir taktik belirleyecek? Bu arada Alper sanki Trabzon'da kalan tozları temizler gibi suyu döktü.
Biraz daha yavaş, biraz daha yavaş.
Ve Halil topu düşürmeyi başardı. Alper. Alper düşürdü. Halil bir de birle başladı. Atışlarda hızlı olmaları lazım. Yakaladı Alper Rende. Şu an eşitler. Halil öne geçti. Alper yakaladı. Eşitler 3'e 3'ler. Kim öne geçecek? Vurdu mu düşmedi. Halil öne geçti. Alper yine yakaladı. Halil mi Alper mi? Son iki sembol. Halil geldi. Alper geldi. Halil 1. Alper kaçırdı. Halil. Halil masanın üstünde. Yere düşüremedi. Alper'in hala şansı var. Halil. Halil bir tane kaldı. Halil kazandı. Bam, bam, bam. Bu sayı onlara bir nefes payı oldu diyebilirim. Ünlüler farkı ikiye çıkarttı dokunulmazlıkta.
5-3 şu an değil mi abi?
Abi 7-5 yapma ihtimalimiz hala var.
8-5.
Baba biliyorum ben bırakmam.
Yani 8-3 yapalım direkt.
Gerekeni yap abi, zaten bırakmazsın ya.
Ben gereken bırakmam yani.
5-3 biz önde değil miyiz?
Mücadele
Elimden gelen
Ha
veriyorsun
mücadelemi veririm.
pardon.
abi.
Burada çözersem çözeceğim.
Evet 5-3 biz gerideyiz.
Artık yapabildiğimizi yapacağız inşallah.
4 sayı aldık mı 7-5. Haydi.
Evet.
Şurada arkalı iki tane kaldı ya. Onu tek de atacağımı biliyordum. Ötekini de atacağımı biliyordum. Direkt iki tane alıp geldim. Üç tane almadım.
Ünlüler 5, gönüllüler 3. Kürşat, rakibi Batuhan. Hazır. Kürşat ve Batuhan mücadeleye başladılar. Kürşat, Ünlüler takımında açılışı yapmıştı bakalım. Sayıyı tekrar almayı başaracak mı rakibine karşı Batuhan? O da farkı bire düşürmek istiyor tabii ki.
Haydi Batu.
Bu alma işlemi gerçekten önemli. Çünkü bütün parkurda buradaki dengeye göre devam ediyorsunuz. Batuhan aldı. Kürşat aldı. Batuhan az farklı önde rakibine göre. Kürşat tempoyu hemen arttırdı orada.
Batu sakin ol. Dökmedin, dökmedin, dökmedin.
Ve Batuhan Kürşat ikilisi aynı anda girdi. Kim girecek? Batuhan, Kürşat, Batuhan girdi.
Ben de giremiyorum.
Şu açıya bakar mısınız? Kilitlendiler resmen. O su dökülürse hiç hoş olmayacak.
Batu önüne bak sen.
Batuhan çok dikkatli. Kürşat temaslılar burada. Kovalar birbirine çarptıkça sular dökülüyor.
Önünde denge var, denge.
Batuhan kurtardı kendisini o girdaptan.
Kürşat, çok dengeli koyman lazım suyu.
Kürşat temas seviyor.
Haydi oğlum. Haydi düşecek Kürşat, düşecek, titriyor haydi.
Batuhan artık son adımlar tamamladı Batuhan. Kürşat gayet iyi geçiyor Kürşat'la denge tahtasından. Bakalım sular yetecek mi? Batuhan iyi getirdi. Kürşat da dolduruyor. Batuhan top düştü, atışlara geçiyor. Kürşat'ın acilen doldurması lazım artık. Batuhan atışlarda. Batuhan bir tane düşürdü. Kürşat topunu çıkarttı. Batuhan'ın son 3. Vurdu, düşmedi. Kürşat başladı yine seri atışlarına. Mancınık gibi atıyor Kürşat. Batuhan'ın 2 kaldı. Kürşat henüz düşüremedi. Kürşat koca bir turu boşa geçirdi. Acilen isabete ihtiyacı var. Batuhan'ın son 1. Kürşat hala atamadı. Neler oluyor? Batuhan. Batuhan masanın üstünde artık parçaları. Kürşat iki turu boşalttı. Kürşat şaka gibi bir tane düşürdü şimdi. Batuhan. Batuhan. Batuhan da sonda birazcık gerilim yaşıyor. Artık bir parçası kaldı. Kürşat. Kürşat 2'ye 1'ler. Batuhan kazandı.
Kardeşim. Bugünün sırrı bambam. İşte bu. İşte bu. Kırmızıya nefes yok.
5-4. Farkı 1'e düşürdü gönüllüler.
Yukarı doğru atma. Dik bu işte kanka ya.
Kürşat senin atışın buymuş bu arada.
Alacağız alacağız haydi.
Eline sağlık Batu'm.
Eyvallah. Benim o ortadaki yan düşmese çok daha bile o bana zaman kaybettirdi de.
Evet, o
Atışı şimdi çok daha iyi anladım aynen.
Dedim ben sana, sıktın değil mi?
Ya zaten sıktım bir de daha sert, daha direkt attım aynen.
Daha direkt
Ünlüler 5, gönüllüler 4.
Hadi Yusuf.
Dominik'te fark 1. Erkekler mücadelesinde bakalım. Yusuf mu yoksa Fatih mi kazanacak? Hazır. Yusuf'la Fatih ikilisi. Fatih bir önceki oyunda istediğini alamadı. Fatih intikam peşinde. Yusuf. Formda bir Yusuf.
Hadi al, al şeyi.
İki isim de hızla kovaları alacak. Yusuf mu Fatih mi daha önce alacak? Yusuf aldı. Fatih şimdi aldı, biraz da su döktü alırken. Yusuf işte buralarda tempoyu attırınca Fatih koşarak geçti resmen.
Sakin Fatih, sakin.
Fatih Benjamin Button gibi gün geçtikçe gençleşiyor oyunlarda. Tempo artıyor, hız artıyor.
Dön abi, dön solda aynen.
Bravo Fatih abi. Bravo.
Yusuf önde. Fatih işte zorluyor orayı, seviyor Fatih bunları. Fatih hemen ensesindeydi rakibinin. Yusuf çok hızlı geçti. Fatih de hızlı. İki isim çok hızlı. Yani oyunun artık her engelinde tempolu olmak zorundalar. Dokunulmazlığın en önemli turu. Fatih'in bir kovası kaldı. Yusuf tamamladı, atışlara geçiyor. Fatih tamamladı, atışlara geçiyor. Yusuf vurdu, düşüremedi. Fatih vurdu, düşüremedi. Yusuf'un 4, Yusuf 3, Fatih 4, Yusuf 3, Fatih 3, Yusuf 2. 3'e 2'ler. Fatih vurdu, düşmedi. Yusuf teğet geçiyor resmen kum torbaları. Yusuf 1. Yusuf. Fatih. Kısa kaldı bu atışlar. Fatih mi Yusuf mu? Yusuf. Bir tane parçası hala masanın üstünde Yusuf'un. Fatih iki isabete ihtiyacı var. Vurdu, düşmedi. Yusuf kazandı.
Yusuf Yıldız.
6-4.
Affetmem. Mortal Kombat. Özür dilerim, biraz geciktim.
Hiç önemli değil, gel.
Önemli değil, telafi ettim.
Bu işler böyle.
Of of.
Seçim var arkadaşlar. Tamam, pardon.
Fatih abi. Haydi abi düşme gel. Düşme. Fatih gel.
6-4 mü? 6-4.
Çok kötü, şekerim düştü.
Fatih gelsene oğlum. Fatih abi düşme. Saçma sapan işler yapıyorsun. Ateş mi yakacaksın?
Murat abi yıkıldı onlar. Allah aşkına gelin kırmızı çekelim. Hadi gel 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 gel.
1, 2, 3, kırmızı. Hey!
Dokunulmazlıkta Yusuf'un sayısı erkekler mücadelesindeki farkı 2'ye çıkarttı. Şimdi önemli bir sayı. Ünlüler bunu alırsa turun avantaj sayısını alacak. Gönüller tabii ki farkı kapatmak istiyor. İki isim de parkurun başında. Murat Eken mi? Özgür mü? Hazır. Özgür takımına umut aşılamak istiyor. Farkı bire düşürmek istiyor. Kadınlarda gönüller kazanmıştı. Hatırlatmam lazım. Aradan bayağı bir zaman geçti çünkü. Ve dokunulmazlıktaki bu tur avantajını gönüller kullanmak istiyor tabii ki.
Murat! Haydi abi!
Murat tezahüratları var kenardan. Murat Eken düştü.
Haydi Murat abi!
Özgür bir kovası çok yaklaştı ama eli değmiyor.
Sakin ol şimdi, sakin ol.
Farklı açılardan yoldayken kovası kaydı Özgür'ün. Murat Eken önce girdi. Özgür nefes aldırmıyor rakibine.
Haydi, haydi abi.
Gel abi, gel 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 gel.
Bakalım Murat'ın kovalarındaki su hazneyi doldurmaya yetecek mi? Özgür
Geldin abi.
rakibine göre çok yüksek ihtimalle daha fazla suyu var.
Koydun abi.
Özgür geldi, Murat Eken doldurmaya başladı.
Bravo. Dök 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 dök.
Bu kovadan bir bardak su çıktı. Bakalım buradan ne çıkacak? Özgür ikinci kovaya geçti. Murat Eken ikinci kovada. Düşecek mi o top? Top düştü. Top düştü, Murat atışlara geçti. Özgür de düşürdü. Sırada atışlar var. Murat 1'de 1.
Haydi attı.
Özgür de 1'de 1. Murat 2'de 2. Özgür kaçırdı. Murat vurdu, düşmedi. Özgür yakaladı rakibini. 3'e 3'ler, 3'e 2'ler. Murat bunu kaçırdı. 2'ye 2'ler. Murat öne geçti. 2'ye 1'ler Özgür süratle geldi atış noktasına. Murat'ın bir var. Özgür yakaladı, 1'e 1'ler. Özgür'ün bir parçası kaldı. Murat kaçırdı. Özgür vurdu, düşmedi. Murat. Murat vurdu, yine düşmedi. Özgür kazandı.
Fark 1'e düşüyor Dominik'te yine. Ve Özgür Umut açılıyor.
Duyuyor musun beni?
Verseydin şunu be. Tak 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 gitti, sonda kaldık değil mi?
Abi 3 tane üst üste olan var ya.
Barış şimdi sen çıkıyorsun değil mi? Tamam, iki kere dene de öncesinde. Nasıl rahat geliyorsan öyle yap.
Ben de Barış aynı.
Tak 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 gittik ya. Sonda kaldık oğlum.
Adamın eli tuttu ya.
Abi tak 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 gitti sonda. Abi.
Ben söyledim.
Abi parkurda geliyorum, şeyde geliyorum.
Olsun abicim, olabilir, olabilir. Olabilecek şeyler.
Hay bahtıma ya. Lan şuradan nasıl verilir şu 7 listi? 7 oluyorduk ya. Tam işte geliyordu be. Oğlum.
Olsun olsun olsun. Gel abi gel. Sıkıntı yok ya. Şeyde ya problem yok.
Oğlum.
Ya aynı şeyi ben de hissettim az önce. Abi işte atsaydım.
Şurada nasıl alamam? 7 geliyordu lan. 7 geliyordu lan.
Abi bu
Mücadelemizi gösterelim abi.
Aynen kardeşim, aynen aynen. Osim sen de tabii.
Ne taraftayım? Sağdayım.
Yap sevimli.